Kompostlarımız da çok toprak koydum.
Ne oldu? Toprak aldık buradan. Biz ne yaptık oğlum?
Kompost.
Bak bunun üstüne söktüğümüz yaban otlarını falan atıyoruz. Toprağa atıyoruz. Kompost olabilecek ne varsa atıyoruz. Ve onlar aşağıda komposta dönüşüyor.
Doğumlardan bu.
Evet. Yani kurtlu mu oluyor diyorsun? %100 doğal oluyor değil mi? Artık deniyorsa öyle organik toprak oluyor. Dursun burası böyle. Biz işimize devam edelim. Sonra burada da bir dağ oluşuyor ondan. Bu toprak hepsi bunun içinden çıkmış olan kompost toprağı. Şimdi de tabi yaban otları var ama fark etmez. Demek kompost buymuş oğlum. Yukarıdan aşağı, yukarı atıyorsun, aşağı gelene kadar toprak oluyor. Tabi şimdi üstü toprak da attık. Yaban otundan aslında toprak atılmıyor. Gerçi toprak atabilirsin zaten. Sonuçta toprak da topraktır ama yediğin şeyler atabilir, artıklar atabilir.
Yemek, ups, ups şalem, ups şalem.
Evet, aynen. Yani kısacası
Yemek bile. Yemek şeyleri kompost.
doğal ne varsa içine atabilirsiniz. Toprak olabilecek ne varsa çöp atmak yerine buraya atabilirsiniz. Ve ne olur? Sonunda altta toprak olur. Bahçemizdeyiz. Açık bırak onu oğlum. Bahçemizdeyiz biz. Bahçemizle uğraşıyoruz. Domates dikeceğimiz yeri temizliyoruz. Doğadan baş başayız. Herkese tavsiye ederim. O hasta değil mi oğlum? Onu sökmemiz lazım.
Hadi baltayla kes böyle bak.
Neyse gel biz işimize bakalım. Gel oğlum. Koş. Yardım etmen lazım babaya.
Gerçekten istemiyorum. Bıçakla istiyorum.
Nick sana bıçak yok. Hayır, çocuklarla bıçak oynayamaz.
Yani.
Oynayamaz. Sen bana yardım edeceksin şimdi. Toprağı unuttuk oğlum. Toprağı alalım buraya, dökelim buraya.
Şimdi mi?
Birazdan.
Hayır şimdi.
Hadi görüşmek üzere, biz devam yapalım.